Karşılaştıklarımızın ne anlama geldiğini, neleri toparlamamız gerektiğini çok iyi anlamalıyız ki iki bin yirmi iki ve sonrası için doğru hamleler yapabilelim. Olaylar bizi sıkıştırmak üzere değil de sıkışıklığı açmak üzere gelecek. O karar doğru mu değil mi? Onun kontrolünü yaptırtacak. O kontrolü yapmadan aksiyona geçmemek gerekiyor. Kurban olmuşluktan çıkmaya başlamamız gerektiğini hatırlatacak etkiler var. Olaylar hayatlarımıza her ne şekilde gelirse gelsin temelde bütün hikaye iyileştirilmiş, bize iyi gelecek yeni yaşam planları yapmak olacak. Bilin ki Şubat'ın sonu sert gelecek. Orada sağlam durabilmemiz gerekecek. Ama her şekilde tercihimizin sonuçları, kararlarımızın sonuçlarını yaşadığımızı aklımızdan çıkartmamalıyız. Merhabalar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size biraz Şubat ayından bahsetmek istiyorum. Çünkü Şubat önemli bir ay. En son videomuz iki bin yirmi iki yılını anlattığımız videoydu ve o videoda da size yılın ilk üç ayının devamı için, yani iki bin yirmi ikinin devamı için önemli olacağından bahsetmiştik. Ve o nedenle de özellikle ve Kasım ve Aralık'taki tutulmanın tetikleneceği ay bir ay olduğu için Şubat'ta hayata doğru yanıtlar veriyor olmamız gerekiyor. Yani karşılaştıklarımızın ne anlama geldiğini, neleri toparlamamız gerektiğini çok iyi anlamalıyız ki iki bin yirmi iki ve sonrası için doğru hamleler yapabilelim. O yüzden de bu sefer Şubat ayını anlatacağım size. Yani Şubat'taki yeni ayı ve dolunayı aynı anda değerlendirmek istiyorum. Kaldı ki bunlar zaten ta dediğim gibi Kasım'dan ve Aralık'tan kalan ve hatta ve hatta iki bin yirmi yılından beri getirdiğimiz çözülmesi gereken konuların karşımıza çıkmış halleri olacak. E, gerçi Ocak ayları bana hep e, çok uzun gelmiştir. Onun arkasındaki e, Şubat böyle hani kısa gelir ya sanki teselli gibi. Ama bu sefer sanırım Şubat da biraz uzun geçecek. O uzunluğun içerisinde doğru hamleler yapabiliyor olmamız gerekiyor. Evet, Şubat ayını anlatmaya başlamadan önce kanalıma abone olmanızı hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Hatta videolarımı paylaşırsanız çok çok da mutlu olurum. Üstelik on bine az kaldı. on bin konusunda da bana destek olmanızı istiyorum. Evet, şimdi gelelim ciddi konulara. Şubat ayına. Şubat ayı aslında geçtiğimiz aylardan, geçtiğimiz son beş altı aydan kalan o dünyada ve özellikle ülkemizde ekonomik krizle ilgili artık birebir deneyimleme ve olayların artık hayatımızın ortasına düşmesiyle ilgili konular var ve biz buralarda çözümler üretmek durumunda kalacağız ve nasıl çözüm üreteceğimizi de Şubat ayında gelecek etkilerle de göreceğiz. Aslında bir yandan bizi zorlayacak ama diğer yandan da hadi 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 buradan çıkabilirsin diyecek etkiler var. O yüzden çok iyi anlamamız gerekiyor. Yani olaylar bizi sıkıştırmak üzere değil de sıkışıklığı açmak üzere gelecek. Baştan bunu belirteyim. Yani sıkılsak bile fırsat veren etkiler var. Kaldı ki kova, e, Uranüsyen bir e, yeni ayla başlıyoruz. Evet, çok sıkışık bir yeni ay O uzun zamandır yerimizden kıpırdamak istemediğimiz konularla ilgili artık yapmak zorunda olduğumuz, yani bu ekonomik krizin ve hatta ve hatta dünyada da, tekrar ediyorum, ülkemizde de doğal kaynaklarla ilgili olan krizlerin hayatımızın ortasına düşmesiyle başlayacağız. Çünkü artık görmezden gelemeyeceğiz ve yeni şeyler yapmak durumundayız. E, bu biraz birlik olmakla ilgili, özgür olmakla ilgili etkileri de yanında getirecek. Ee, özellikle yılın başındaki Oğlak e, yeni ayına benzer aynı derecede hem bu ayki dolunay, yani Şubat'taki Kova yeni ayı ve Aslan dolunayı aynen e, Ocak'ta yaşadığımız derecelerde benzer konuların birebir artık güç sende ve bunu kullan dediği etkilerle gelecek karşımıza. Sadece ekonomi ve doğal kaynaklar ya da benim dediğimiz kaynaklarımızla, sahip olduklarımızla ilgili değil, aynı zamanda ilişkilerimizle ilgili konularda Şubat ayında gündeme gelecek. Yani biraz sert demek istemiyorum ama çözüm gerektiren kısmını tekrar hatırlatmak istiyorum. İlişkilerde sıkıştığımız, artık ilerlemediğini bildiğimiz konularda çözüm üretmemiz gerekecek. Bunlar ayrılık mı? Elbette ayrılık veren etkiler var gökyüzünde ama ayrılıktan ziyade belki ilişkilere tekrar format atmak gerekebilir. Çünkü kova artık özgürlük ateşinin, özellikle yeni ayda, kova yeni ayında özgürlük ateşinin de böyle içimizde yanacağı bir yeni ay ve hayat da zaten bizden bir takım radikal değişiklikler istiyor. O yüzden ilişkilerin o topal giden yerlerini çözmek gerekecek. Bu dediğim gibi ayrılık olmak zorunda değil ama ilişkiler bir şekilde yeniden formatlanmak durumunda kalacak. Aslında tümüyle bu e, özellikle bu akrep boğa e, eksenindeki e, tutulmalarla ve ondan sonra gelecek olan koç terazi e, ay düğümleri ve tutulmalarıyla biraz ikili ilişkiler ve ekonomi ile ilgili konular uzunca bir zaman gündemimizde kalacak. Yani bu Şubat ayındaki durumlar biraz giriş niteliğinde, bunu Şubat'ta olup bitecek ve çözeceğiz diye bakmayalım lütfen. Ne ilişkilere ne ekonomik konulara. Çünkü dünyada çok önemli değişiklikler oluyor sistemlerde. Bunu o, tutulmalarda, geçtiğimiz tutulmalarda size hatırlatmıştık. Şimdi bu sistem değişikliklerinin E, hareketi başlıyor. Yani bir şeyler e, radikal şekilde değişmek zorunda ama lütfen o radikal değişim kötü olmak zorunda değil. Bizi e, yerin dibine sokmak ya da çok mutsuz etmek zorunda değil. Zaten bir bakın ne kadar mutluyuz, ne kadar işler yolunda. Zaten işler yolunda gidiyorsa bu dürüstlükle, adaletle ya da hakkaniyetle yolunda giden bir durum varsa, yalan söylemiyorsak doğrusu kendimize, zaten o niye bozulsun ki? Bundan niye korkalım ki? Ama problemliyse işte burası çözülmek zorunda. O yüzden etkilerin her şekilde destek olacağını bilerek hareket edin. Yani hayat size ne anlatmaya çalışıyor? Bunu bir durun düşünün. Özellikle de ocağın son günlerinde böyle hep karşı tarafı suçlayıcı etkiler altında olacağız.
E, yüzleşmekten kaçabiliriz. Lütfen bu konuda da dikkatli olun. Ne kadar kendimize baktık, ne kadar haklıyız ya da ne karşı taraf ne kadar haklı. Çok iyi değerlendirelim işte o Şubat için bize kaynak verecek, iyi gelecek. Zaten yeni ayda bunlarla ilgili gelecek. Eğer bir şey atladıysak zaten beklemediğimiz şekilde burayı atladın diye bize hatırlatacak. Bu ay bir de on altısında on altı Şubat'ta bir dolunay var. Aslan dolunayı, biraz ateşli bir enerji. Belki birazcık o da sert olabilir. Çünkü Kasım ayındaki boğa e, ay tutulmasını, yani şu medusalı etme, bulma, karma, darma tutulmasının tetiklenmesi var. Yani e, orada bir hayat tekrar bir düzenleme yapacak. Aslında biraz kader ağlarını tamir edecek bir etkiyle gelecek on altı Şubat'taki dolunay. Bu yeni ayın, yani bir Şubat'taki o kova yeni ayıyla on altı Şubat'taki aslan yeni ayı çok birbiriyle bağlantılı. Üstelik bunlar bir de Kasım ayındaki konularla bağlantılı. Yani e, es geçemeyeceğimiz durumlar var. Burada tekrar karşımıza çıkan kararlar, e, vazgeçtiğimiz konular, görmezden geldiğimiz konular, ikili ilişkiler e, ya da bizim için çok iyi olacak bir iş için e, vazgeçiyorsak bununla ilgili tekrar konular karşımıza çıkacak. E, aynı şekilde ev değişikliği olabilir, evlilik olabilir, ayrılık konuları olabilir, aileyle, ebeveynlerle ilgili konular olabilir. Olaylar hayatlarımıza her ne şekilde gelirse gelsin temelde bütün hikaye iyileştirilmiş, bize iyi gelecek yeni yaşam planları yapmak olacak ve bir Şubat'ta hemen Kova yeni ayıyla buna başlıyoruz. Şubat'a girmeden hemen önce hayat bize uyarılarını yapacak. Yani o hani değişmesinden korktuğun şeyler değişmek zorunda ve değişiyor. E, sen buna nasıl devam edeceksin? Kendinle ilgili, haklarınla ilgili, bundan sonraki hayatınla ilgili kararları verdin mi? E, kabullerin neler diyecek ve bunu uzun zamandır söylüyor. Son bir kez daha soracak ve yeni ay, yeni ay bunları verdiğimiz kararlarla ilgili başlatmak konusunda destek veriyor. Ama şunu hatırlayalım, yeni ayda hala Merkür Retro'da. Dolayısıyla yeni ayın özellikle ilk haftasına, yani altısına yedisine kadarki süreçte karar verme süreci. Çünkü orada olaylar bize gösterecek. Yani bir karar verdiğinde o karar doğru mu değil mi? Onun kontrolünü yaptırtacak. O kontrolü yapmadan aksiyona geçmemek gerekiyor. İlk şart aksiyona geçmek için ayın yedisini sekizini beklemek gerekiyor. Bunu unutmayın. Biz bu hayatın bize verdiği artık değişecek dediğimiz konularda biraz otoriteyle çatışacağız. Yani bir takım dayatmalarla karşılaşacağız ki hangisini kabul ediyoruz bu dayatmaların, neye itiraz ediyoruz ve orada bizim haklarımız neler? Burada Türkiye açısından da değerlendirirsek şeye vurgu yapıyor. Türkiye'nin ay düğümlerine, o hani e, çalış, üret, kazan dediği, yani ay düğümü, analiz et.
Düşün diyor bize hayat. Yani öyle olduğu gibi kabul etme, kurban olmuşluklara gitme diyen bir etki var. Son bir kontrollerini yapacak ve bizim hem sosyal anlamda kurban olmuşluğa, yani hakkı teslim etmeye, hakkımızı teslim etmeye gitmeden hakkımızı almaya gitmemiz gerekiyor. Biraz sıkışacağız. Bu hem sosyal anlamda hem de bireysel hayatlarımızda, ikili ilişkilerimizde, eşimizde olabilir ya da ailemizde olabilir. Otorite kabul ettiğimiz kimse üzerimizde kuracağı baskının ne kadarını kabul ediyoruz? Ve bundan sonra nasıl devam edeceğiz? Ve yeni ay bu kabulleri alacak bir yeni ay olarak gelecek. Lütfen ben emekliyim, ben ev hanımıyım, ben öğrenciyim, ben sıradan bir çalışanım, ee, sadece ekmeğime bakıyorum, hayatımda neyi değiştirebilirim ki demeyin. E, zaten bir şeylerin çoktan değiştiğini çok iyi biliyorsunuz. E, neyi hayatınıza katmanız gerekiyorsa katmak durumundasınız. Neyi çıkarmanız gerekiyorsa çıkartmak ya da neye itiraz etmeniz gerekiyorsa itiraz etmek durumundasınız. Hayat o noktaya getirecek. O yüzden de ne istediğinizi biliyor olmanız gerekiyor. Yani öyle otomatik pilotta yaşamak, geleni olduğu gibi kabul etmek, kendinizi hasta edersiniz. Böyle devam etmeniz mümkün değil. Bunu bilin ve e, eyleme geçin. Ne olacaksa bir Şubat'tan itibaren e, ya da biraz daha öncesinden de olabilir. Ayın on altısına kadar bir takım kararları veriyor olmamız önemli. E, versek iyi olur. E, on altısından sonra da artık e, bundan sonrası için eyleme geçmeye başlayacağız. E, Mars'ta iyi bir konumda eyleme geçiş ya da eylemin ne olacağı ile ilgili bize destek verecek. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Yani eylemselliğimiz güçlü. Önemli olan kendimiz için doğru kararlar vermek, daha cesur olabilmek ki biraz daha cesur olacağız. Bu ayı ülke açısından değerlendirirsek uluslararası gündem çok yoğun olacak ve özellikle dış borçlarla ilgili e, gündem çok yoğun olacak. Kaynakların geliştirilmesiyle ilgili e, ve hatta kaynakların korunması ile ilgili yeni kanunlar, yeni düzenlemeler gelebilir. E, pek iyi gelişmeler açıkçası beklemiyor. Bize ekonomi alanında sert etkiler var ve sanki böyle e, çok uzun zamandır yapılmış hataların, eksik bırakılmışların, gözden kaçırılmış, ekonomik anlamdan gözden kaçırmış olduklarımız her neyse kişisel ve ülke gündemi açısından hepsi sanki aynı anda sepete konup karşımıza çıkacak gibi, pek kaçacağımız gibi değil. E dediğim gibi yeni vergiler, yeni düzenlemeler gele-, gelebilir ve bunlar yeni düzenlemeler ya da ülkenin parasal kaynaklarını geliştirmek ya da yeni para bulmak açısından girişimler olabilir. Gerçeğin pek sevdiğimiz yüzüyle karşılaşmayacağız açıkçası. E, yavaş yavaş değişimler gündeme gelmeye başlayacak ki bu değişim de seçimi konuşmaya başlatacak bize ki aslında buna başladık ama bu sefer biraz daha ciddi olarak seçimi konuşacağız. Yeni işbirlikleri olacak partiler arasında. E, Bu ayın bir başka etkisi de ülke gündemi olarak ay düğümlerimize gelecek olan etki var ki bu bizi kurban olmaktan çıkaran, kurban olma, düşün, çalış, üret diyen etki, e, aklını kullan diyen etki, e, boyun eğme diyen etki. Bu etkiye birazcık e, çarpacak bu ay Jüpiter hatta. E, sahip olduklarımızı korumak zorunda olduğumuzu tekrar hatırlayacağız. E, birazcık e, o görmezden gelmek, bana e, dokunmayan yılan bin yaşasın diyen etkiler olmayacak. Yani artık bize dokunacak. Bunu daha iyi anlayacağız. Kurban olmuşluktan çıkmaya başlamamız gerektiğini hatırlatacak etkiler var. Yani aklımızı kullanmamız gerekecek. Emeğimize sahip çıkmamız gerekecek. Daha çok üretime yönelmemiz gerekecek. Bunu yapmadığımız yerlerden de canımız yanacak. Bunu hatırlatacak bize. Kasım'daki tutulmanın da tetiklendiğini düşünürsek kadınlarla ilgili konular çok daha güçlü ve sert şekilde gündeme gelecektir. Kadınların hakları, kadın hakları ya da kadın cinayetleriyle ilgili çözüm gerektiren durumlar yine karşımıza çıkacak. Bunları hatırlatacak. Yine burada kabullerimizi alacak bizden hayat. E, o kadınlarla ilgili konu, kadın yöneticilerle ilgili konular gündeme gelebilir ama her neyse, her ne olay olacaksa kadınlar başrolde olacak diyebilirim bu Şubat ayı içerisinde. Eylemselliğimiz güçlü, bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Yeni ay etkisiyle de ayın yedisi, sekizi, dokuzu oldukça e, girişim yapabileceğimiz elverişli tarihler ama onu, on biri, on bir Şubat, on on bir Şubat birazcık sert etkilerle gelecektir. Baskı altında olacağımız çatışmalı günlere işaret eder. Özellikle ikili ilişkiler ve ekonomiyle ilgili biraz sıkıntılı tarihler bunlar. Risk almamamız gerekiyor. E, tartışmaları e, yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Kendimizi doğru ifade edebiliyor olmamız çok değerli olacak. E, birazcık dediğim gibi tartışmalara açık ama bunlar o gün olacak konular değil. Bunların evveli var. Yani bunlar Kasım'dan, Aralık'tan hayatımıza tekrar taşıyacağımız gündemler olacak. Dolunayın da etkisiyle anlayacağınız Şubat ayının son haftası birazcık sert gelecek ki e, orada e, tuzak enerjiler var. Öfke, nefret, intikam, manipüle etme, baskı yapma enerjileriyle karşı karşıya olabiliriz. Bunu biz de yapabiliriz. E, bütün yaşadıklarımızın öfke patlamaları olabilir ya da başkalarının öfke patlamalarına, baskılarına maruz kalabiliriz. O yüzden Şubat'ın ilk haftalarında çok sağlam e, ve bilerek ilerliyor olmamız gerekiyor. Bilin ki Şubat'ın sonu sert gelecek. Orada sağlam durabilmemiz gerekecek. E, dolayısıyla da Kendimizi dediğim gibi doğru ifade ediyor olmamız çok değerli. Daha sakin olabilmeye çalışmalıyız. Çalışmalıyız diyorum çünkü olmamız çok kolay olmayacaktır. Bu hem hayatın ikili ilişkileri, hem sosyal anlamda toplum içerisindeki yerimiz, haklarımız, hem de ekonomik anlamdaki bir takım karşı karşıya kalacağımız durumlar böyle bizi patlatıcı ve patlayıcı enerjilerin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Sert bir Mart girişi olacak. Şubat'ı iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Her şeyi özetlersek eğer Şubat ayı bir takım şeylerin çok net şekilde biteceğini kavrayacağımız ya da bittiğini kavrayacağımız ve yeni planlar üretmek zorunda olduğumuz bir ay olacak. Ee, yeni ayla başlayan enerjiyi en verimli şekilde ayın sekizi dokuzunda kullanabiliriz. on on bir yapmak zorundasın diyen sert etkiler var. Ve sonrasında e, o gelecek etkilerle tekrar çıkışı yakalayabiliriz. Unutmayalım, eylemselliğimiz güçlü, hedefimiz olduğu sürece neyi nasıl yapacağımızı çok iyi bileceğiz. Bu aklımızın bir kenarında olsun. on altı Şubat'a geldiğimizde Kasım ayındaki tutulmayla o artık yüzleşme, o bedel ödeme, bunu biz yapmak zorunda değiliz. Bunu videonun başında hatırlatmıştım. Ee, oturup bakacağız ya da karşımıza çıkanları değerlendireceğiz. Artık burası yeni hizalanma zamanları olacak ve eğer itiraz ettiğimiz, eğer yapmadığımız, eğer durduğumuz ve bizi boğan etkiler varsa da Şubat'ın sonunda patlayıcı şekilde ortaya çıkacak. Size Şubat'ın özeti bu. Ama seçimleri konuşacağız, hukuksuzlukları konuşacağız. Burada kadınlarla ilgili konular yoğun şekilde gündeme gelecek. Dolayısıyla eğitimle ilgili bir takım konular gündeme gelecek. Buralarda baskılara uğrayacağımız durumlar olacaktır. Çok iyi yönetmemiz gereken bir ay. Adımlarımızı çok dikkatli atmamız gerekiyor. Bu dikkat dediğimiz şey olanı doğru anlamakla ilgili. İtiraz etmek, sadece itiraz etmiş olmak için itiraz etmeyelim lütfen. Gerçekten hayatımızı düzenlemek üzere bir hedef doğrultusunda, yapacaklarımız doğrultusunda itirazlarımızı gündeme getirelim. Stratejik olmak zorundayız. E, akıllı davranmak zorundayız. Öfkeden ve korkudan kesinlikle beslenmemeliyiz. Çünkü birileri bize öfke enerjisini yansıtmaya çalışacak. Kendi öfkesini bize yansıtabilir. E, bizim bir takım düğmelerimize basacak. Lütfen kontrollü olalım. Öfke enerjisinin, hatta tam tersi çaresizlik enerjilerinin tuzaklarına düşmeyelim. Ne diyordu bize? Akıllı ol, stratejik ol diyor ve biz de bunu yapmak durumundayız. E, egosal çatışmalara girmeyelim. E, kötülükler, kötüler kötülüğü kötüden görecekler. Yani eğer biz her şeyi dürüstçe ve düzgün yapıyorsak lütfen etraftan kötülük beklemeyelim. Ha yapıldıysa da aman bana kötülük yapıyor diye oturup onun etrafında enerjiyi döndürmek yerine e, onu bir kenara bakıp hedefe yöneliyor olmamız gerekiyor. Ana konu hedef. Anlayacağınız Şubat önemli bir ay. Geleceğimizi şekillendireceğiz, hayatlarımızı toparlayacağız.
Bazılarımız bunu bile isteye gayet kendi özgür iradesiyle yapacak. Bazılarımız da baskı altında gerçekleştirmek zorunda olacak ama her şekilde hayatlarımızda yeni planlar yapmak durumunda olduğumuzu gözümüze sokacak bir ay. Şimdi diyeceksiniz ki bana yine e, içimizi şişirdiniz, yine hiç iyi bir şey söylemediniz, hayatımızda hiç mi iyi bir şey olmayacak? E, bunu daha önce de tekrarlamıştım, yine tekrarlamak istiyorum. Her şey bizim dışımızda iyi bir şekilde gelişsin istiyoruz ve ama artık durum öyle değil. Artık otomatik pilotta değiliz. Hayatın kontrolünü ele almak zorundayız ve bir, kendi hayatımız adına bir şeyler yapmak durumundayız. Hiçbir şey kendiliğinden düzelmeyecek. Hem kendi adımıza hem toplumsal olarak elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Bunu defalarca hatırlattı. Biz anlayana kadar da hatırlatmaya devam edecek. Her birimiz korkunç şeyler yaşamıyoruz. Her birimiz de iyi şeyler yaşamıyoruz. Neden anlıyorsak, anladığımızı ne zaman, nasıl en doğru şekilde değerlendiriyorsak hayatımız o şekilde düzene girmeye başlıyor. Unutmayın, e, ne yaşıyorsak bunun sorumluluğu bize ait. Hayat bize fırsatları veriyor. Görüp değerlendirmek de bizimle ilgili, korkup geri çekilmek de bizim tercihimiz. Ama her şekilde tercihimizin sonuçları, kararlarımızın sonuçlarını yaşadığımızı aklımızdan çıkartmamalıyız. Ne yaşarsanız yaşayın, hayat ne şekilde gelirse gelsin iyi bir Şubat ayı çıkartın. Bu videoyu da zaten bunun için çektim. Ee, karşınıza çıkacakları en iyi şekilde değerlendirmenizi dilerim. Umarım fırsatları en iyi şekilde görür ve buna gitme cesaretini bulursunuz kendinizde. on altı Şubat'taki dolunay için video çekmeyi planlıyorum. Umarım bunu başarırım ama her şekilde Mart ayında görüşeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.